Güzel insanlara teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ben hem yazı yazdım, düz yazı yani öykü, hem de şiir yazdım. Bundan yıllarca önce Memleket Şiirleri Antolojisi adı altında Osman Atilla'nın bir şiirimi aldığını gördüm ve bu şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ben oturayım, siz şey yapın. Tabii ben siz ne yapın, beklemek istiyorum.
Şiirimizin adı Sivas Kiliminde Sivaslı Kızlar. Bunu da zaten 1954 yılında yazmıştım. Okuyorum sizlere. Bir ilmek çalar tezgahta keziban, bir nakış vurur kilime gülüzar. Övünebildiğin kadar övün Sivas, on parmağı hüner dolu kadınlarım var. Odalara saadet getiren bir kilimi, bir Sivaslı kız işleyebilir ancak. Memleketim sinmiş benliğine, memleketim al al, yeşil yeşil, çiçek çiçek. Bu eller taşıyla, toprağıyla, kokusuyla Türkiye'mi işlemiş. Bu eller Sivaslı kızların elleri. Sürdürüyorum. Bakışları sinmiş kilimlere bakışları yumuşaklığından belli. Bir efsane var öteden beri. 300 yıl önce bir Sivas bir günden bir Sivaslı kızın parmak izleri çıkmış 300 yıllık Sivas kiliminden. Al al, yeşil yeşil, çiçek çiçek, memleketim sinmiş benliğine, raks etmiş usta parmakları Sivas kızlarının ipler üzerinde. Kendi güzelliğinden de katmış bir parça, vatan kokusuna boyamış kilimleri, elleriniz yeşillensin, hünerli elleriniz, kulakları çınlıyorsun Sivas kızları dedim ve bitirdim.